Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 6 Mayıs 2021 günlerden Perşembe, saatlerimiz 15.11'i gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Arkadaşlar biliyorsunuz pandemi süreci devam ediyor. Pandemi yasakları devam ediyor. 17 günlük yasaktan sadece 10 ya da 11 gün bir süre kaldı. Gerçekten <laughs> yavaş yavaş bitiriyoruz süreyi. Çok zorlu bir süreç oluyor. Evlerimizde hapsolmak gerçekten beni bunalttı. Bilmiyorum sizleri ne derece bunalttı. Bazı arkadaşlarımız çalışıyorlar dışarıda. Çok şanslılar bence. Çünkü havalar da güzel gidiyor. Bu havalarda evlerimizde kapalı kalmak gerçekten çok zor. Allah sabır versin. Şu süreç umarım en yakın zamanda biter. Özellikle 2 senedir bayram kültürümüz de <laughs> yok olmaya başladı. Her bayram büyüklerimizin ziyaretine gider, ellerinden öperdik. Şimdi anca bir telefonla büyüklerimizi hatırlıyoruz. Şimdiden de hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, pazar günü Anneler Günü. Anneler Günü'nü unutmayalım. Hiç değilse telefon açalım, hallerini, hatırlarını soralım. Ama sadece Anneler Günü'nde değil, her zaman annelerimizi, babalarımızı, büyüklerimizi, atalarımızı hatırlayalım sevgili yarışseverler. Onları ihmal etmeyelim çünkü bizim üzerlerimizde çok büyük emekleri var. O yüzden hepinizden şimdi bir büyüğümüzü aramamızı, annelerimizi, babalarımızı aramamızı rica ediyorum. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz gündüz programı Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla start alıyordu. Altılı Ganyan'da ilk iki ayak tamamlandı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağını 5 numaralı Osman Bey kazandı. İkinci ayakta da yine 1 numaralı Sin isimli Safkan kazandı. Altılılarımız şu anda 2'de 2 gidiyor. Umarım altılıları da tuttururuz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bir tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim, tahminlerimi izleyemeyen arkadaşlarıma özel verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan duyduğum altılı köşem de var. Her gün sahadan aldığım haberleri sahadan duyduğum altılısın köşemde veriyorum sevgili yarışseverler. Yine normal altılı, geniş altılı ve misli altılı ganyan köşelerimiz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz videonun altında bulunan Yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz diyerek ben İzmir 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar İzmir'de 10 koşuluk bir program var. İkinci altılılar programın 5. koşusuyla 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada son iki yarıştır sizlere ısrarla verdiğim, hatta son iki yarışta WhatsApp grubumuzda banko olarak verdiğim 1 numaralı Black Trouble isimli safkanı bugün yine birinci şanslı isim olarak vereceğim. Bekir Mert Mırrık idaresinde öncelikli ismimiz 1 numaralı Black Trouble gerçekten çok güzel koşuyor. Gerçekten aksiyonları çok düzgün bir safkan. Bugün handikap 15 yarışta ilk şanslı ismimiz olacaktır. Yine 7 numaralı Buena Suerta son güzel yarışını tekrar etmesi durumunda bu yarışta etkili olmasını beklediğim isim. Son handikap 14 yarışı Gökhan Gökçe idaresinde çok rahat kazanmıştı. 2.04'lük derecesiyle 1900 mesafede. Yine bu iki safkan dışına çıkarsa 9 numaralı Masal Perisi tuttuğum bir isim. Alperen Oluk idaresinde 3. şans vereceğimiz isim olacak. 2 numaralı Son Nokta, 10 numaralı Sofyalı ve 3 numaralı Adahan sırasıyla benim bu koşuda değerlendirdiğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışında öncelikle şans vereceğim isim 8 numaralı Premium Mover isimli safkan olacak. Kalitesi malum safkan Sayın Korhan Berberoğlu'na ait. Bugün Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak. Smart Robin temsilcisi benim ilk şanslı safkanım olacak. Yine 10 numaralı Wanted grupta kalitesi yine malum bir safkan, kalitesi belli bir safkan. Bugün özellikle Mustafa Çiçek idaresinde yine etkili olmasını beklediğim isimdir. Arkadaşlar burası iki safkan dışına çıkarsa 2 numara Travi Fountain mutlak suretle düşünülmesi gereken isimdir. 2 numara Travi Fountain'i özellikle Tayland'dan beri takip ettiğim bir isim. Offal Wind temsilcisi bugün ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine altın çizerek 5 numaralı Atlas Han ve 7 numaralı Koçulaş'ı da burada sürpriz isim olarak veriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak handikap 17 yarışı devam edecek. Burada da öncelikli şans vereceğim isim arkadaşlar 7 numaralı Dream Soldier. Ardı ardına 2-3 yarış kazandı. Gerçekten etkili bir safkan. Hem koştuğu çim yarışları, pardon arkadaşlar, 3 kum yarışı kazandı. Çim'de de bir birinciliği vardı bu safkanın ama kumdaki performansı özellikle çok yüksek bir isim. Son 3 yarışını kumda kazandı. Bugün Nevzat Avcı idaresinde yine birinciliğe yakın görünen isim. Yine 2 numaralı Tek Dadaş takibimdeki bir isim. Özellikle kalitesine inanıyorum. Bugün Apranti binmeseydi bu safkana, normal bir jokey arkadaşımız binseydi belki 2 numaralı Tek Dadaş'ı da, yani jokey, tecrübeli bir jokey arkadaşımız binseydi de bugün 2 numaralı Tek Dadaş'ı esasında tek bile vermeyi düşünüyordum. Bugün 7 numaralı Dream Soldier'a ilk rakip olacak isimdir. Yine 6 numaralı Handsome Man ve 4 numaralı Çınar Bey bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 1700 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 8 yarışında öncelikli şans vereceğim isim yine Thunderbolt'un torunu. Gerçekten pişe pişe güzel adımlarla ilerliyor. Kaptan Rio temsilcisi 8 numaralı Speedy Rock. Sayın Elif Kaya'ya ait bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak 8 numaralı Speed Rock bu yarışta yine kazanmasını beklediğim isimdir. Yine 5 numaralı Indian Sonata bugün çim pistte tanışacak bu safkan. Bugün Sinan Özen idaresinde piste çıkacak. Yine kendisini tanıyan jokey idaresinde çimde de safkanın başarılı koşmasını bekliyorum. Yine 2 numaralı Brave Runner, 1 numaralı Bucafelos ve son isim olarak da 7 numaralı Crazy Line isimli safkanlara sırasıyla yer vereceğim. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağını banko bir isimle değerlendireceğim arkadaşlar. Özellikle çok beğenimi kazanan bir isim oldu. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1100 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında özellikle son yarışındaki aksiyonları kumda daha iyi. Israrcı aksiyonları, yani kumda ısrarcı ve ayaklarını kırarak koşmasını bekliyorum. Çünkü çim pistte koştuğu yarışta bu şekil koştu. Ben bugün kumda bir adım önde olduğunu düşünüyorum bu rakiplerinden ve riske ederek altılı Ganyan'ın 5. ayağında Kaizbert temsilcisi Sayın Mehmet Uçar'a ait 8 numaralı Duraksız isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın son ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1900 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Arkadaşlar öncelikle şunu ifade etmek istiyorum sizlere. Ben altılı Ganyan'ın 5. ayağında 8 numaralı Duraksız'ı banko verdim. Ben her zaman söylüyorum, ben AGF'lere bakmam. Yani yeminliyim. Yarıştan önce AGF'lere bakmamaya yeminliyim. Yarış koştukça keyif olsun diye kaçıncı safkanımız gelmiş, kaçıncı at gelmiş diye tabii ki bakıyorum ama yarıştan önce AGF'lere bakmıyorum. Çünkü bu beni etkiliyor.
Etkilediği için de yaklaşık bir 3 senedir AGF'lere yarıştan önce bakmıyorum. 5. ayakta 8 numara Duraksız'ın kaçıncı at olduğunu da bilemiyorum. Belki sürpriz çıkar. Belki de favori çıkar. Çünkü gerçekten güzel bir yarış elde etti hayatının ilk yarışında. Ben altılı ganyanın son ayak analizine geçmeden önce şunu izah edeceğim sizlere. Tuttuğunuz başka safkan varsa 8 numara Duraksız'ı yine burada kuponlarımıza yazabilirsiniz. Yani başka bankolarınız da olabilir. Tabii ki altılıyı oynayacak siz dersiniz. Ben her zaman söylüyorum, tuttuğum safkanları tuttuğum sırasına göre sizlere veriyorum arkadaşlar. Umarım şanslı kalemleri hep birlikte buluruz. Bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimiz olacak. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzda her gün normal altılı, geniş altılı ve misli altılı köşemizin haricinde sahadan duyduklarım diye bir şablon atıyorum arkadaşlar. Sizlere de ücretli WhatsApp grubumuza bekleriz. Katılmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı 3 ve yukarı yaşlı Arapların 1900 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Burada öncelikli safkanım arkadaşlar Gobak Bey temsilcisi Caş torunu 3 numaralı Kiyaset olacak bugün. Üzerinde Mertcan Çelik arkadaşımızı gördüm. Son yarışında kumda Mertcan Çelik idaresinde piste çıkmıştı ama bugün özellikle çim pistte farklı koşmasını bekliyorum. İlk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son yarışında sonlarda çok ısrarcı ataklarıyla geldiğini gördüğüm Uçan Bey temsilcisi 18 numaralı Prenses Özgül ikinci şanslı ismimiz olacak. Yine son yarışında 2-3 safkan kapışıyordu. Sonlarda gerçekten etkili verdi. Gerçekten güzel verdi. Hakkıyla yarış kazanan 4 numaralı Siyah Üzüm bugün yine Mustafa Çiçek idaresinde etkili bir yarış koşabilir. Yine aynı yarışta ikinci gelen 14 numaralı Ertürker'de Turbo'nun tayı 14 numaralı Ertürker'de bugün Burak Akça idaresinde 52,5 kilo sikletiyle bu yarışta etkili olmasını beklediğim isimdir. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarda ilk ayakta yine bir numara Brick Black Trouble, 7 numaralı Buena Suerte, 9 numaralı Masal Perisi, 2 numaralı Son Nokta, 10 numaralı Sofyalı ve 3 numaralı Adahan şeklinde değerlendireceğim. Altıgan ikinci ayağında 8 numaralı Premium Mover, 10 numaralı Wanted ve 2 numaralı Trevi Fountain. Evet, 2 numaralı Trevi Fountain şeklinde değerlendireceğim. Buradan 2 safkan çaldım. Altınlar neredeyse yarıya düştü arkadaşlar. Altıgan 3. ayağında 7 numaralı Dream Soldier, 2 numaralı Tek Dadaş, 6 numaralı Handsome Man. Buradan da bir safkan çaldım. Altınlar bayağı düştü arkadaşlar. 4'te 1 oranında da burada düştü. Altıganın 4. ayağında 8 numaralı Speed Rock ilk şans vereceğimiz isim. 5 numaralı Indian Sonata, 2 numaralı Brave Runner ve 1 numaralı Bukafelos. Buradan da bir safkan çaldık. Altıganın 5. ayağında 8 numaralı Duraksız'ı Jockey Metka idaresinde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağında 3 numaralı Kıyaset. Yine 18 numaralı Prenses Özgül, 4 numaralı Siyah Üzüm ve 14 numaralı Ertürker isimli safkanlar benim sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir diyerek yedili plasa analizlerime geçeceğim. Yedili plasa programın 4. koşusu 3 yaşlı Arapların 1100 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Ben burada 3 numaralı Tortum isimli safkanın ikiliyi bozmayacağını düşünüyorum. Bugün banko isim olarak vereceğim. 7 PS'imizin ikinci ayağında 1 numaralı Black Trouble, 7 numaralı Buena Suerte, 9 numaralı Masal Perisi, 2 numaralı Son Nokta ve 10 numaralı Sofyalı şeklinde değerlendireceğim. 7 PS'imizin 3. ayağında 8 numaralı Premium Mover, 10 numaralı Wanted ve 2 numaralı Travi Fountain isimli safkanlara yer vereceğim. 7 PS'imizin 4. ayağında 7 numaralı Dream Soldier, 2 numaralı Tek Dadaş ve 6 numaralı Handsome Man yeterli olacaktır. 7 PS'imizin 5. ayağında 8 numaralı Spider Rock, 5 numaralı Indian Sonata, 2 numaralı Brave Runner, 7 PS'imizin 6. ayağında 8 numaralı Duraksız ve 7 PS'imizin son ayağında da 3 numaralı Kiyaset isimli safkanı ben banko isim olarak öneriyorum 7 PS'lerde. Ve hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Umarım yeni günde birlikte şanslı kalemleri buluruz. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.